Rifat Serdaroğlu. İkisi de aynı. FETÖ, Yargıtay tarafından silahlı terör örgütü olarak kabul edilmiş bir suç örgütüdür. FETÖ'nün en büyük suçlarından birisi sınav sorularını çalarak kendi üyelerine vermesi ve böylelikle yargıda, idarede, emniyette, orduda kolayca kadrolaşmasıdır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgelerimizde aynı yöntemi P K K uygulardı. Özellikle üniversite sınavları sırasında sınav sorumlusu öğretmenleri tehdit eder, sınava giren kendi elemanlarına yardım edilmesini isterdi. Daha sonra sınav sırasında alınan güvenlik tedbirlerinin artırılmasıyla bu dertten kurtulduk. Fakat o sırada çok sayıda öğretmenimiz P K K tarafından öldürülmüştü. Biri çalarak, diğeri silahla kadrolaşırdı. FETÖ'nün yaptığı bu hırsızlık on binlerce gencimizin emeğini, geleceğini çalmak ve onların haklarını bilerek, planlayarak çalmaktır. Kendisini bir hizmet hareketi olarak gösteren, sözüm ona Müslüman olmakla övünen, ağızlarından dini, imanı, kitabı düşürmeyen bu örgüt, İslam'da en büyük günahlardan sayılan kul hakkı yemeği rahatlıkla işlemiş ve kuldan utanmadan, Allah'tan korkmadan ibadetlerine devam eder görünmüşlerdir. on bir yıl boyunca C I A elemanı FETÖ'yle kucak kucağa olan A K P bu konuda farklı bir uygulama mı yaptı? FETÖ sınav sorularını çalarak devlette kadrolaştı, A K P ise Diyanet İşlerini, belediyeleri, vali özel kalemi gibi istisnai memuriyet kadrolarını kullanarak devlette kadrolaştı. A K P'nin bir yaptığı hak yemek de şuydu. Kendisinden önceki hükümetler tarafından kaldırılan mülakat sistemini tekrar getirdi. Siz K P S S yazılı sınavında en yüksek puanı alın, mülakatta eleniyorsunuz. En düşük puanı alan A K P'li mülakat uygulamasıyla memur oluyordu. A K P bu emek hırsızlığını, kul hakkı yemeği devletin her biriminde yaptı. A K P'nin normal bir siyasi parti olmadığını, organize bir suç örgütü gibi çalıştığını defalarca yazmıştım. Aşağıda anlatacağım iki olay bu kanaatimin ne kadar yerinde olduğunu, A K P'nin Türk milletinin tamamına aynı hukuku uygulamadığını bir kez daha gösterdi. Profesör Yusuf Ziya Özcan, iki bin yedi iki bin on bir yıllarında YÖK Başkanlığı, on dokuz Mayıs iki bin on ikide Polonya Büyükelçisi, TÜBİTAK ve USAK yönetiminde bulundu. Bu atamaların hepsinin altında Erdoğan'ın imzası vardır. Özcan geçen hafta şu düşüncesini paylaştı. Sayın Cumhurbaşkanı, torununuz için T E O G'da değişiklik yaptırdınız. Yakınlarınız için yardımcı doçentlikte değişiklik yaptırdınız. iki buçuk milyon genç ve aileleri de Y K S tarihinin yirmi beş yirmi altı Temmuz'a alınmasını istiyor. Lütfen onları da duyun.
Peki Erdoğan bir açıklama yaptı mı? Duymadık, görmedik. Şimdi lütfen bana söyler misiniz? FETÖ'nün sınav sorularını çalmasıyla Erdoğan'ın siyasi gücünü kullanıp torunu için sınav değişikliği yaptırması arasında ne fark var? FETÖ'nün yaptığı suçsa Erdoğan'ın yaptığı ne? Mehmet Öcalan, İmralı canisi Abdullah Öcalan'ın kardeşi. Gazeteciler Erdoğan'a soruyor. Efendim, Öcalan'ın avukatları sekiz yıldır görüşemediklerini söylüyorlar. Erdoğan, daha yeni aileyi biz gönderdik. Mehmet de gitti. Öcalan'ın kardeşinin adının Mehmet olduğunu Erdoğan'ın ağzından öğrendik. Erdoğan ne kadar dikkatli, her konuya nasıl hakim gördünüz mü? Aynı Erdoğan on yedi yirmi beş hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet olayına darbeder. Öcalan'ın aile fertlerinin isimlerine kadar bileceksiniz, kendi atadığınız bakanlarınızın ve Halkbank Genel Müdürü'nün beraberce yaklaşık beş yüz milyon dolar rüşvet almalarını bilmeyeceksiniz, görmeyeceksiniz. Bebek Zencani, Türkiye'de Reza Zarrab kanalıyla sekiz buçuk milyar dolar rüşvet dağıttım diyecek, siz bakanların aldığı rüşvetten geriye kalan sekiz milyar doların ne olduğunu bilmeyeceksiniz. Sonra da A B D Temsilciler Meclisi Türkiye dışındaki mal varlığınız için araştırma kararı alacak ama A K P dut yemiş bülbül gibi susacak. yüz otuz bin mevcuduyla NATO kapsamı dışındaki tek ordumuz olan Ege Ordu Komutanı'nın yaveri binbaşı FETÖ üyeliği nedeniyle tutuklandı. on yedi yirmi beş Aralık'tan bu yana tam tamına yedi yıl geçti. Şimdi anladınız mı? Yazının başlığı neden ikisi de aynı? Yazıklar olsun. Rifat Serdaroğlu.